Karabük'te oto yedek parçası dükkanının demir korkuluklarını ve camını kırıp penceresinden içeriye giren iki hırsız, çekmecedeki bin lira ile güvenlik kameralarının kayıt cihazını çalarak kaçtı. Olay, dün saat yirmi iki sıfır sıralarında Kemaloyman mevkiinde bulunan Antepoğlu Küçük Sanayi sitesinde meydana geldi. Fatma Yılmaz'a ait oto yedek parçası dükkanına gelen iki hırsız, demir kapının kilidini kırmak için dakikalarca uğraştı. Kilidini kırdığı kapıyı açamayan hırsızlar, pencereye yöneldi. Demir korkuluklarını ve camını kırıp içeriye giren hırsızlar, masanın çekmecesindeki yaklaşık bin lira bozuk para ile güvenlik kameralarının kayıt cihazını çaldı. Masanın üstünde bulunan on üç bin lira değerindeki laptopa ise dokunmadı. Sabah iş yerini açmaya gelen Yılmaz, hırsızlığı fark edip jandarmayı aradı. Gelen ekipler, parmak izi çalışması yapıp çevredeki güvenlik kameralarını incelemeye aldı. Bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıyan iki hırsız, kapının kilidini kırmak için saatlerce uğraştıkları görüldü. Jandarma, iki hırsızı yakalamak için çalışma başlattı.
Anne, ayakta durma.